Arkadaşlar hepinize merhaba. yirmi bir Nisan iki bin yirmi üç günlerden de Cuma, Ramazan Bayramı'nın da birinci günü. Öncelikle hepinizin mübarek Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Arkadaşlar motosikletle alakalı uzun zamandır ne içerik üretiyoruz ne paylaşım yapıyoruz. Motorsiklet grubundan da arabacı grubunda daha çok aktif olduğum için e, içerik yazamıyorum, içerikleri takip edemiyorum. Ama bugün motoru çıkardım. Geçen gün de çıkarmıştım ama o gün fırsat olmadı, nasip olmadı o videoyu hazırlamak. Çünkü e, plansız bir çıkıştı. Ne telefonun şarjı vardı, ne hoparlörün şarjı vardı. Bir sürü sıkıntı oldu. Uzun yol yaptım bir de. Yaklaşık bir yüz kilometre yakın yol yaptık. Bugün şimdi bu Cup motoru iki bin yirmi üçte hala almak mantıklı mı sorusunun cevabını vermeye çalışacağım. E, saç baş dağınık olabilir. Kaskı yeni çıkardım. Bir de şu anda sahil kenarındayım. Mikrofon da yok yanımda. Sesim patlıyorsa da kusura bakmayın diyerek videoya başlıyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi iki bin on yedinin onuncu ayında şu orada duran motor reisi neremde kaldı? Burada kaldı. Gördüğünüz gibi motor reisi iki bin on yedinin onuncu ayında hanemize yazdık. altı ay sonra altı yıl olacak benim. Herkes soruyor yani Cup motoruna niye biniyorsun, neden biniyorsun, neden yükseltmiyorsun? Arkadaşlar benim için motosiklet yani küçük C C olmasının en büyük avantajı öncelikle vergisinin olmaması. Motorlu taşıtlar vergisi yok. Çünkü ruhsatta doksan yedi C C yazıyor, vergi ödemiyoruz. Ama ve lakin gelelim ki iki bin yirmi üç yılında bir motosikleti, e, elde tutmak ne kadar kolay mı zor mu ondan size bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir parantez açalım. Benim Cup motorum karbüratörlü. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi birden sonra, ki burada yanlışlığım varsa lütfen düzeltin. Bana da kızmayın. iki bin yirmi bir yılından sonra bu Cup motoru Mondial Uğur motorlu araçlar karbüratörden enjeksiyonluya çevirdi. Ben o zaman demiştim ki çok elektronik, çok sıkıntı. Enjeksiyonlular benim nazarımda tutmaz demiştim. Velhasıl kelam sanki öyle oldu. Enjeksiyonlu alanların çoğu şikayetçi. Yorumlar bölümüne, şikayet bölümlerine baktığım zaman hiç kimse işte karbüratörlüğünün yerini tutmaz, karbüratörlü gibi şey değil, bozuluyor, çalışmıyor. Onlarda jikle de yok çünkü. Elektronik kart kendisi ayarladığı için. Bizimki analog sistem. Baktım hava çok mu soğuk? Cikle kelebeğini bir çekiyorsun abi, basıyorsun, zengin karışım benzin ateşliyor. Şimdi buna nazaran fiyatlar da çok yükseldi. Ben en son Uğur Motorlu Araçların Mondial'in sayfasına baktığımda motorun yirmi beş bin T L'ye yakın bir fiyatı vardı. yüz C C olanın, yani bunun.
Burada da bir parantez açalım. Bu motor yüz C C olduğu için en az A bir sınıfı sürücü belgesi, trafik sigortası, muayenesi zorunlu arkadaşlar. H G S de zorunlu. Yani bu motor arabadan hiçbir farkı yok. Bunu elli C C motorlarla karıştırmayın. Sadece yüz C C ama ruhsatta doksan yedi yazdığı için ve ruhsatta yüz bir yazmadığı için motorlu taşıtlar vergisine tabi değil. Ama ehliyeti ve sigortası, kaskosu var arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Şimdi Mondial'in sayfasında artık şu anda yüzlük kap yok. Ya üretmiyorlar, üretimi durdurdular. Ben Aydın Nazilli'de Mondial fabrikasında aradım, sorduğumda böyle bir bilgi veremiyoruz dedi. Üretim durdu veya durmadı diye dediler bana. İnternet sayfanızda görünmüyor demiştim. Herhangi bir şey söyleyemem dedi ama sarı sitede olsun, diğer e, işte alışveriş sitelerinde olsun kap motoru satanlar hala var. Enjeksiyonlu olarak satılıyor. Mondial'inkilerden bahsediyorum. Ama karbüratörlüsüne denk gelemedim arkadaşlar. Ben iyi ki karbüratörlüyüm. Parçası ucuz, ustası bol, bakım maliyeti düşük. Az elektronik, az sıkıntı. En sevdiğim. Ben en azından şunun taraftarıyım ki bozulursa kendim ellerimle tamir edebileyim. Enjeksiyonlulardan anlayamıyorum. Şimdi buna istinaden arkadaşlar biz bu motoru aldığımızda bana ilk defa e, ben şimdi ben beş yıl kaçak motor kullandım arkadaşlar. Ehliyetim yoktu. Allah'a şükür de hiç ceza yemedik. Ama dedim ki en sonunda biz bu işi resmiyete dökelim. Çünkü uzun yol yapıyorum. Yani şu arkamda gördüğünüz cihazla Bursa'ya, Edirne'ye, Tekirdağ, Çanakkale o kadar yol yaptım. Herkes dedi ki hani yüz C C makinayla yapamazsın. Önemli olan makinenin C C'si değil arkadaşlar. Sürenin sabrı. Ona istinaden ben bu motoru ilk aldığımda bana trafik sigortası dört yüz kırk lira çıkmıştı. Ondan sonraki yıl üç yüz altmış lira çıktı. Bir sonraki yıl iki yüz doksan lira çıktı. Ondan sonra şöyle düşünüyorum. iki yüz doksan çıkmıştı. Sonraki yıl üç yüz altmış çıktı. Ondan sonraki yıl dört yüz altmış beş çıktı. Ve en son bu yılın Mart ayında, yani geçen ay yenilemede bin yüz otuz beş lira çıktı arkadaşlar. Ve ben otuz bir yaşındayım. Motosiklet kullanımında yedinci basamak indirim yüzde kırktayım. Buna rağmen kazam da Allah'ıma çok şükürler olsun ki kazam da olmadığı halde bin yüz otuz küsür lira para çıktı. Motorun sigortası arkadaşlar bence çok pahalı. Çok çok pahalı. E, muayeneyi de geçen yıl iki yüz küsür lira, iki yüz yetmiş sekiz miydi yanlış hatırlamıyorsam, o civarlarda bir şey yapmıştık. Şu anda da beş yüz küsürleri geçti. Muayenesi iki yılda bir. Muayeneden geçmiştik çok şükür. Zaten sıfır aldığımda üç yıl muayeneliydi. Sonra bir muayene yaptırdım. iki yıl geçti, bir muayene daha yaptırdım. Bir dahaki muayenemiz de sıfır bir sıfır dört iki bin yirmi dörtte. Şimdi Piyasanın en ucuz motoru. Şu an bile sıfır olarak piyasada alabileceğiniz cup motorlarda en ucuz motor Mondial'in. Parçası ucuz, ustası bol. Bakım maliyetleri çok düşük. Ben mesela sekiz yüz gram yağ alıyor. Ben bu motoru sıfır kilometreden beri Castrol Power bir ile kullanıyorum. sekiz yüz gram yağ alıyor. dört kiloluk alıyorum. Yaklaşık bana beş değişim götürüyor arkadaşlar. O şekilde idare ediyoruz. Yani bunun bakımında ne var diyeceksiniz. Bakımında hava filtresi var, buji var, motor yağı var. Lastiklerin havasına bakıyorum. E, zincirini gerdirip yağlıyoruz. Fren tellerini de kontrol ediyorum arkadaşlar. Bakım bu kadar. E, sıkmıyorum. Fazla kibar kullanıyorum. Şimdi bu motoru alalım mı diyen arkadaşlara ben şöyle söyleyeceğim. Yani bu motor uzun yol motoru değil. Eğri oturup doğru konuşalım. Ha sen diyeceksin ki sen yapıyorsun. Ben nasıl yapıyorum? kırk beş dakika gidiyorum, on beş dakika kahve içiyorum, çay içiyorum, su içiyorum, oturuyorum. Yani benim motosikletin sırtındayken bir acelem yok. Acelem olmadığı günlerde motora biniyorum. Bu sadece bir zevk işi, hastalık gibi düşünün bunu. Ben motorla bir yerlere yetişmeye asla çalışmıyorum. Ne kendi canımı ne başkasının canını riske atmam, atmak da istemem arkadaşlar. Şu anda ben on bir bin üç yüz kilometre oldum. Genel hatlarıyla da size motoru göstereyim. Ama bu motor uzun yol motoru değil arkadaşlar. Daha çok kısa mesafede beş on kilometre, on beş kilometrenin motoru. Ee, kırsalda çok tercih ediliyor. Ben burada bir eleştiri getireyim. Benim şu motorla yaşadığım en büyük sıkıntı deposunun küçüklüğü arkadaşlar. üç litre benzin deposu koymuşlar. üç litrelik benzin deposuyla şehir dışında yaklaşık yüz kırk kilometre, şehir içinde de doksan ile yüz on kilometre arası gidiyor. Benim için bu değer çok düşük. Dakika başı durup e, benzin almak zorunda kalıyorsunuz. Bazen de mesela uzun yola çıktığımda arka sepette bir de beş litre benzin taşımak zorunda kalıyorum. E, bununla, bu motorla yeni başlayanlar, ufak tefek işe gideyim geleyim diyenler kullanabilir. Ticari anlamda gelince arkadaşlar, ticari anlamda genelde scooter kullanılıyor ama benim arkadaşım benle beraber bu motoru sıfır almıştı. altmış beş bin kilometreye kadar gazete dağıttı. Hiç tornavida vurmadan, sadece yağını değiştirerekten altmış beş bin kilometre yapmıştı bir yıl içinde. Motoru sıfır aldığınızda da iki yıl ya da otuz bin kilometre garantisinin olduğunu belirteyim. Bunun haricinde vefakar bir makine ya. Bakarsanız sizi asla yolda koymayacağını söyleyebilirim. Tabii ki biraz da şans işi diyerek aklımda başka bir şey var mı? Arka sepetten bir tane arkadaş bahsetmişti. Arka sepetle alakalı. Arka sepet yasal değil arkadaşlar. Ama şöyle bir parantez açalım. Ticari de yasal değil. Ee, ben mesela onunla muayeneye girdiğimde hafif kusur yazdılar. Normalde e, ağır kusur yazıp bırakabilirlerdi. Ama bırakmadılar. Daha önceki muayenede hafif kusur yazmışlardı. Bu son muayeneye giderken de komple çıkardım. Hiç kusur yazdırmadım. E, bireyselde şahsi olarak binilen motorlarda arka sepet yasak değil.
Ama ticari de özellikle bu pizzacıların, e, paket, e, lokanta paketçilerinin o kocaman sepetini ruhsata işletilmesi gerekiyor. Benim motorum ruhsatta iki kişi sürücü dahil iki kişilik yazıyor. Sigortası da buna göre iki kişilik ama o motorların ticari anlamda pakette çalışan motorların sepeti yazdığı için bir kişilik yazıyor arkadaşlar ruhsatta. Yani o motorla iki kişi kaza yaparsanız bir kişi Allah korusun hastanevi işlerden yararlanamama riski var. Ee, sürücüsüne de ağır bir yaptırım uygulaması olabilir. Yani bu işler basit gibi görünüyor ama e, motorculuk zaten hayatın iki tekerde. Bir de böyle sıkıntılarla hiç şey yapmamak lazım. Her şeyi yasaya, kanuna uygun yapmak lazım. Benim söyleyeceğim bu kadar. Aklınıza takılan her türlü soruyu aşağıdan yorum bölümünden bana yazabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şile sahilinden hepinize sevgi ve saygılarımla.